Bu Pîrûze. Hayır, Fîrûze değil, Pîrûze. Sandığınız gibi annesi veya babası peltek olduğundan Fîrûze'yi Pîrûze yapmamış. Pîrûze hep Pîrûze'ymiş. Doğduğunda böyle demişler, muhtemelen öldüğünde de böyle diyecekler. Pîrûze gök gibi mavi kıymetli taş anlamına geliyor. Zaten Pîrûze'nin annesi de ünlü bir taş ustası. Ustasıymış daha doğrusu. Kızına bu ismi gözleri mavi olsun diye dua niyetine koymuş. Ama Pîrûze'nin gözleri zamanla inat gibi siyaha çalan kahverengiyi tutturmuş. Pîrûze'nin annesine bir geminin ıslak güvertesinde, doğru bir atın sırtında ya da yosunlu kaygan bir kayanın altında rastlayabilirmişsiniz. Bazen evden çıkar, haftalarca gelmezmiş. Annesi yokken Pîrûze'ye babası bakarmış. Kadıncağız döndüğünde üstü başı çamur, aklı karışık, alnı kırışık, koltuklarının altı da dolu olurmuş. Oturur iki kaşık çorba içer, sonra da getirdiği taşları işlemek için odasına çekilirmiş. Bu bazen bir gün, bazen de bir ay sürermiş. İşi bitene kadar iğne deliğinden geçecek kadar zayıflarmış. Ama değermiş buna. Taşları daha dükkanına götürüp vitrinine koyamadan evinin önündeki merdivende satılırmış. Pîrûze buna çok üzülürmüş. Çünkü bu annesinin yeniden yola çıkacağı anlamına gelirmiş. Ama bu sefer bir planı varmış. Annesi çantasını hazırlarken Pîrûze malzemelerin içine karışmış. Kendine keski aletlerinin yanında güzel bir yer bulmuş. Kadın nereye gidecekse Pîrûze de oraya gidecekmiş. Anne bir gemiye binmiş, daha kamarasına oturamadan kentteki diğer taş ustasının tuttuğu hırsızın gazabına uğramış. İkisi oracıkta bayağı bir boğuşmuş. Hırsız çantadaki malzemeleri almaya yeminliymiş. Onu tutan kişi kerametin bu malzemelerde olduğunu düşünüyormuş. Ama kadın malzemeler hırsıza gideceğine ummağına karışsın demiş ve çantayı gemiden atıvermiş. Pîrûze'yi de tabii. Kadın kızının çantaya saklandığını nereden bilsinmiş? Çanta 7 gün 7 saat 7 dakika sürüklenmiş. Gelmiş bu sahile vurmuş. Pîrûze içindeki keskilerden biriyle çantayı delmiş. Saklandığı yerden çıkmış. O sırada yanmış ölü ağacın yanında oturan beni görmüş. Ona anlatayım, o da belki başkalarına anlatır, ailemi bulurum demiş. Benim boynuma böyle bir borç yüklemiş. Ben de şimdi sizinkine yükledim. Duyurun, duyurabildiğiniz kadar.